Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muzlu rulo pasta yapacağız. 4 tane yumurtamız var. 4 yumurtamızın beyazını ayrı, şöyle sarısıyla beyazını ayırıyoruz. Sarısıyla beyazını ayırdım. Önce beyazını çırpıyoruz. İçerisine şöyle bir fiske tuz atıyorum. Çırpmaya başlıyorum. Köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Köpük köpük olana kadar çırptım. Şöyle mikserin çubuğuna hiç yapışmayacak ve ters çevirince yere dökülmemesi lazım. Bunu kenara alalım. Yumurtamızı alalım. Yumurtamızı bir su bardağı şeker ve güzelce çırpalım. Güzelce çırptıktan sonra yarım su bardağı kaynar su, kaynar suyumuzu çırparken yavaş yavaş ekleyeceğiz. Evet, çırptık. 3 yemek kaşığı ayçiçek yağı. Tekrar çırpalım. Çırptıktan sonra 1 su bardağı ve 1 yemek kaşığı unumuzu ekleyelim. Unumuzun üzerine bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu, ve tekrar çırpalım. Ve güzelce çırptık. Ve mikserle işimiz bitti. Şöyle güzelce kenarlarını toplayalım. Topladıktan sonra çırptığımız yumurtamızın beyazını iki bölmede tek taraflı şöyle köpüğünü fazla götürmeden yavaşça çırpalım.
Bunu güzelce yedirdikten sonra geride kalan yumurtamızı alalım. Hepsini koyalım. Köpüğünü fazla söndürmeden güzelce yedirelim. Tepsimize yağlı kağıt seriyoruz, fırın tepsimize. Güzelce çırptığımız, köpüğünü söndürmeden çırptığımız pandispanya kekimizi boşaltıyoruz. Şöyle güzelce yayalım. Önceden ısıttığımız fansız 170 derecelik fırına koyalım, pişsin. Kekimiz pişerken kremasını yapalım. Kremamız için yarım su bardağı süt, bir paket krem şanti, güzelce çırpalım. Krem şantimizi iyice çırptıktan sonra bir paket krema, onunla da güzelce çırpıyoruz. Kremamızı güzelce çırptıktan sonra şöyle bir yemek kaşığı Nutella'yı içerisine koyalım. Şöyle güzelce yedirelim. Nutella'mızı da güzelce yedirdik. Şimdi bunu dolaba koyalım. Kekimiz pişene kadar biraz donsun. Ben kekimi pişirdim arkadaşlar. Şimdi tepsiden alıyorum. Tepsiden alınca şöyle uzunlamasını saralım ve soğuması için bırakalım. Benim kekim soğudu. Şimdi açalım. Kremamızdan şöyle bir miktar dökelim. Ve spatula ile şöyle bir güzel Yaydığımız kremanın üzerine 3 tane muzları küçük küçük doğradım. Önce saracağımız köşeye şöyle biraz koyalım. Bir iki şöyle yayma yapalım. Her yerine ulaşsın. Şimdi saralım. Şimdi üzerine krem şantimizi sürelim. Kremayı komple sürdüm ben. Üzerine şöyle bir çizikler atalım. Evet, ben süsledim. Üzerine çikolata rendeledim. Beyaz çikolata serptim ve dolaba kaldırıyorum. 3-4 saat dinlenmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, benim pastam 3-4 saat dolapta bekledi. Şimdi sunuma geçelim. Şöyle keselim. Tadım testine geçelim. Evet arkadaşlar. Şöyle muzlar içinde gözüküyor. Pastam pamuk gibi oldu. Pandispanyası çok güzel. Şöyle göstereyim. Videom bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.